Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir günden e, selamlıyorum hepinize. Şöyle çiçeklerimi yine göstereyim size dedim. Bakın dış mekanda duruyorlar. Sukulentlerim dış mekanda. Çok soru geliyordu. Kardan koruyorum sadece arkadaşlar. Şöyle naylon yardımıyla kardan koruyorum bunları. Şöyle yukarıyı göstereyim. Çamaşır ipime naylon gerdim. Bunlar da bunların altında. Sabah saatlerinde yine geldim. Bakın begonvilim. Begonvil de dış mekan bitkisidir. Burada duruyor. Şu tepede çiçek oluşmuştu. Şu tepede çiçek vardı. Onu kesip şuraya sokuşturdum arkadaşlar. Bu da tutmuş. Kurumamış. Şimdi biraz da kalanşolarımı göstereyim. Kalanşolar hakkında bilgi vereyim size arkadaşlar. Şöyle gelelim. Kalanşolar e, böyle kaktüsgillerden arkadaşlar. Yani böyle suyu hiç sevmiyor. Kaktüsgillerden demeyeyim de e, sukulent cinsi yine. E, yani suyu sevmeyen çiçek türü. Zaten yapraklarını böyle tuttuğunuzda anlayacaksınız. Bunlar suyu hiç sevmezler. E, ben bunlara haşlanmış yumurta suyu kürü uyguladım. Bakın tomurcukları çıkmaya başladı. Şuradan çıkıyor. Açınca da gösteririm size. Küçük saksıdaydılar. Kalanşolar zaten küçük saksıyı sever ama aldığımdan beri oradaydılar. Ben bunları böyle birazcık bir tık daha büyük saksıya diktim. Bir de kuruyan dalları kestim, budadım. Ee, bakın kırılan dalları da yine kenarlarına iliştirdim. Hemen zaten yapraktan çoğalan bir türdür bunlar. Yapraktan çoğalmaya başladılar. Tek bir yapraktan arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şuradan hemen çıkıyor. Ee, bunları böyle rahat bırakın. Kendi hallerinde bırakın ki e, sularsanız çürüme olur çünkü. Bir de dış mekanda tutun. Kardan koruyun. Ee, tabii eksi onun altında da donabilir. Kardan, ben şimdi İstanbul'da olduğum için İstanbul'un hava şartları şu anda gayet iyi. Yine ben önlemimi aldım. Naylon gerdim. Kardan koruyorum sadece arkadaşlar. Bu da yine güzel bir sukulent çeşidim. Bu böyle, bu da suyu çok sevmiyor. Sadece toprağı yumuşak olsun, geçirgen bir toprak olsun. Yetiyor bunun için.
Şurada paskalya çiçeğim var. Paskalya çiçeği ile yılbaşı çiçeği karıştırılıyor arkadaşlar. Paskalya çiçekleri genelde böyle bahar ayında açıyorlar. İşte Nisan, Mayıs, Haziran gibi açıyorlar. Yılbaşı çiçeğimizi de gösterelim. Şöyle geleyim. Yılbaşı çiçeğim bakın yine harika bir şekilde çiçeklerini döktü. Şu taraftan şöyle ayağa kalkayım. Yine e, yılbaşı çiçeği de arkadaşlar şöyle geçeyim de. Yılbaşı çiçeğini de rahat bırakıyoruz. Çiçeklendiği zaman kür uygulamıyoruz arkadaşlar. Çiçeklenmesi bitince e, uygulayabilirsiniz kürleri ama sakın fazla vermeyin. Bu da kendi halinde böyle aylarca su istemez. Yani yazın ister de kışın hiç istemez. Sularsanız çürütürsünüz. Çok soru geliyordu çünkü. Bakın. Şöyle harika görünüyor. Harika harika geliyor. Aralarında da nar çiçeği renginde var. Bu şekilde arkadaşlar. Ben buna genelde e, sade tarçınlı Türk kahvesi kürü uyguladım çiçeklenmeden önce. Bir de her sabah haşladığım yumurta suyu küründen verdim. Her sabah değil de on beş günde bir uyguladım. Bu şekilde çiçeklerini bana döktü. Hatta e, kimisi açtı, böyle solmaya da başladı. Ama çiçeklenme başladığında kesinlikle ve kesinlikle su vermeyin. Artı bekletilmiş su verin. Musluktan alıp direkt boşaltmayın arkadaşlar. Evet, yine bakın sardunyalarım yine kıvamında. Görüyor musunuz? Ben size bir şeyler paylaşıyorum ama hani yapmadığım hiçbir şeyi sizlerle paylaşmam. Kimi arkadaşımız işte benimkiler çürüyor falan diyor. İşte arkadaşlar görüyorsunuz, ben uyguladığım şeyleri size deneyimli olarak söylüyorum. Yaz kış benim e, çiçeklerim, sardunyalarım hep çiçeklidir. Sürekli böyle çiçekler üzerlerinde durur, gelir, tomurcukludur. Bakın şuradan geliyor yine.
Ve çok güzel de tazelemiş. Ben bunları Ekim ayında budamıştım. Ekim ayı budamayı ama sardunyalar eğer açmıyorsa bence her ay budayabilirsiniz. Sardunyalar vefalı bitkilerdir. Sizi hiç üzmezler. Ee, sadece kış aylarında fazla sulama yapmayın. Çürümeye neden olur arkadaşlar. Toprağını kontrol edin. Bir de sardunyalar kesinlikle ve kesinlikle dış mekan bitkisidir. Ee, bunlar üşümezler arkadaşlar. Sadece dediğim gibi yine kardan koruyun bunları. Şurada da çok sevdiğim bir sardunyam var. Bu çok güzel açıyor. Bakın yaprakları yeşil yeşil geliyor. Böyle tazecik tazecik geliyor. Küpelime de bakayım. Şuraya astım onu. Küpelimin yaprakları hava şartlarından dolayı biraz sarardı. Küpelimi de budadım arkadaşlar. Budadım ki daha tazecik gelsin diye. Bakın hemen şuralardan geldi. Şöyle çevirelim. Bakın şöyle. Bu da dış mekan bitkisi. Çok fazla sıcağa dayanıklı değil biliyorsunuz, sürekli paylaşıyorum. Serin, Karadeniz havasını seven bir bitki. Eğer e, bakamayacaksanız bu bitkiyi almayın. Narindir, sıcağa gelmez. Bunlar da tohumları galiba. Bakar mısınız? Evet. Şöyle şurada da yine aloe veralarım duruyor. Güzel güzel. Bakalım alttakiler ne yapıyor. Şurada yine kaktüs, sukulent ve aloe veralarımız, kaktüs çeşitlerimiz burada. Ee, atlas çiçeğim. Bunun saksısını değiştirdiğim için böyle cılız cılız geliyor ama aralardan yine çıkıyor. Karanfilim yine biraz cılızlaşmış. Kökü orada, inşallah tazeler. Bakın arkadaşlar, ee, budama yapmıştım. Budama yapmıştım ya. Şu mavi saksıyı hatırlarsınız. Eski Ekim ayında paylaşmıştım budamayı da çok soranlar için. Ee, yine yeniden paylaşmıştım. Bakın mavi saksı hatırlarsanız. Şimdi üzerindeki sardunyalarıma bir bakalım arkadaşlar. Ekim, Kasım, Aralık. Kasım, Aralık iki ayda ne kadar güzel tazelediğini görüyor musunuz? Çiçeklendi. Hiç budamadan korkmayın. Budamak bunlara çok iyi geliyor. Çiçeklendi, tomurcuklandı, tazecik tazecik geliyor. Sardunyalar bu şekilde büyür arkadaşlar. Çok boya gitmesinler. Burada yine ceylan gözüm. Şurada da yine ceylan gözümüz. Acem halısı çiçeklerim. Bu acem halısı, halısı çiçeklerim çok seviyorum. Baharda da çok merak ediyorum. O kadar güzel oluyorlar ki. Şurada çoğaltma yapmıştım. Onlar da artar inşallah. Bakın diğer sardunyalarım. Tazecik tazecik nasıl geliyor görüyor musunuz?
Ve hep tomurcuk dolu üzerleri. Bakın bakın arkadaşlar şöyle. Her gün çekiyorum ki hani görün diye. Bakın sararan yine yapraklarımız var şurada. Onları alalım. Bakalım burada var mı? Burada birazcık sararmış ama o kadar önemli değil. Bakın şöyle güzel güzel sardunyalarımız büyüyor. Bunları yeni dikmiştim. Evet arkadaşlar bakın böyle tomurcuklu dikenler tacımız. Yine acemalısı bu mor olan, şuradakiler de pembe olan arkadaşlar. Evet. Birazcık yine ufak tefek bilgiler verdim. Kalanşolar hakkında, yine yılbaşı çiçeği hakkında, sardunyalarımız hakkında. Bugünlük de bu kadar diyelim. Sabahın bereketinden faydalanalım inşallah. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.